Harita üzerinde iki nokta arasındaki uzaklık bu noktalar arasındaki gerçek uzaklığa bölünerek haritanın ölçeği bulunur. Bakın unutmayın, iki nokta arasındaki uzaklık gerçek uzaklığa bölünüyor. Yani bakın mesela örnek veriyorum. Şurada toplamda 1, 2, 3 birim var. Bu 3 birimi bana verilecek olan gerçek uzaklığa böleceğim. 3 bölü gerçek uzaklık. Şuraya bakıyorum. 1, 2, 2 bölü gerçek uzaklık. Şöyle devam ediyorum arkadaşlar. Şuraya bakıyorum. 5 bölü gerçek uzaklık. Şuraya bakıyorum. 4 bölü gerçek uzaklık. Bakın burada da bana gerçek uzaklıkları vermiş zaten bu soruda. Şimdi soruyu tamamen ekranda görüntüleyemiyorum. Tam sayfa olduğu için. Şöyle ben buradaki değerleri AB arası 3 birim. Kenara yazıyorum ben şimdi. Birazdan aşağıda yazacağım. CD arası 2 birim. EF arası 5 birim. GH arası 4 birim olarak kenara not alıyorum. Aşağıda soruya devam edeceğim arkadaşlar. Evet, ekrana sığmadığı için ben aşağıya not aldım. Şurada AB arası 3 birim, CD arası 2 birim, EF arası 5 birim, GH arası 4 birim. Şimdi biz bu birimler tabi nedir? Santimetredir. Neden? Çünkü biz cetvelle ölçerken santimetre hesabı yaparız. Şimdi soruda diyor ki buna göre bu haritalardan hangisinin ölçeği en küçüktür? 1 kilometre 10 üzeri 5 santimetredir. Şimdi o zaman ben bunların her birini tekrar bir 10 üzeri 5 ile çarpacağım. Her birini bir 10 üzeri 5 ile çarpıyorum şöyle. 10 üzeri 5. Hepsini çarpıyorum arkadaşlar. Ne olacak burası? Bakın 1, 2 tane sağa kaydırdım. 2 tane sağa kaydırdığım zaman bu 2 tane düşer. Neye düşer? 10 üzeri 3. 5 daha 8. 21 çarpı 10 üzeri 8 oldu. Aynı şekilde bunu bir tane kaydırdığımda bu bir tane düşer. 3, 5 daha 8. 12 çarpı 10 üzeri 8 olur. Şunu aynı şekilde bakın 1, 2, 3 tane sağa kaydırdığım için bunu 3 tane düşürürüm. 3'e düşer. 3 artı 5 eşittir 8. 15 çarpı 10 üzeri 8 olur. Şuraya geldiğimde 1, 2, 3, 4. Bunu 4 tane düşürürsem 3'e düşer. 3 artı 5 8. 8 çarpı 10 üzeri 8 olur. Şimdi bakın. Ben burada ne demiştim? Hani gerçek uzaklığı ne yapıyordum? Cetvelle ölçtüğüm ölçüyü gerçek uzaklığa bölüyordum. Şimdi 3 bölü 21 çarpı 10 üzeri 8 yapacağım. 3 bölü 21 çarpı 10 üzeri 8. Nedir bunun cevabı? 3 ile 21'i sadeleştirirsen 7 olur. 7 çarpı 10 üzeri 8. Bakın burası şu AB arası 1 bölü 7 çarpı 10 üzeri 8. Şimdi bakın hepsi 10 üzeri 8 olduğu için aslında ben sadece 1 bölü 7 olarak alabilirim burayı. Çünkü hepsinde 10 üzeri 8 var. Çok da yazmaya gerek yok. 2 bölü 12. Şöyle yapıyorum burada. 2 bölü 12 çarpı 10 üzeri 8. 2 ile 12'yi sadeleştirirsem 6 kalır. 1 bölü 6. Bakın burası 1 bölü 6 oluyor. E ile F arası 5 bölü 15 yapacağız. 5 bölü 15 nedir? 1 bölü 3'tür. Şurası 1 bölü 3'e denk geliyor. 4 bölü 8 çarpı 10 üzeri 8. 4 bölü 8 de sadeleştirdiğinde 1 bölü 2'ye denk geliyor. Burası da 1 bölü 2. En küçüğü hangisidir arkadaşlar? Paylar eşitken paydası büyük olan küçüktür. Bana da zaten en küçüğünü soruyor. O yüzden cevabım A ile B birinci harita oluyor. Cevabım Adana.